Değerli basın emekçileri, hatırladığımız üzere bir gece yarısı talimatla iptal edilen İstanbul Sözleşmesi'nin feshedilme kararına ilişkin iptal istemiyle açılan davalar bugün Danıştay 10. Dairesi'nde esastan görüşecek. Kadın örgütleri ve yine kadınlar Danıştay önünde bir açıklama gerçekleştirdi. Bini aşkın kadın avukat duruşma salonunda, milyonlarca kadın ise sokaklarda, alanlarda İstanbul Sözleşmesi'ni savunuyor ve dava sürecini takip ediyor. Bizler de parti olarak bu süreci yakından takip edip müdahil olacağız. Kadın düşmanı politikaları sonucu olarak kaldırılan İstanbul Sözleşmesi kadına yönelik şiddette ve suçlarda cezasızlık politikalarının sistematik hale gelmesinin kanıtıdır. Davaya hangi karar çıkarsa çıksın bugün biz kadınlar bitti demeden bu süreç bitmeyecek. İstanbul Sözleşmesi başta olmak üzere bütün kazanımlarımızı her yerde, her koşulda savunmaya ve onlar için onları korumaya devam edeceğiz. Çünkü biliyoruz ki kadın dayanışması büyütür, kadın kazanımları güçlendirir. Değerli basın emekçileri, bütün bu saldırıların maliyeti tahmin edilenden maalesef ki daha büyük, yarattığı felaket ise çok çok daha büyük. Türkiye derin bir ekonomik kriz yaşıyor. Bu kriz her geçen gün daha da derinleşiyor. Bu açıdan ülkenin %99'u bir açlık ve sefaletin eşiğinde hayatta kalmaya çalışıyor. Türkiye'de her 3 çocuktan bir yoksul, üstelik bu rakam mütemadiyen gerçek rakamları manipüle eden TÜİK verileri. Yine Türkiye'de 8 milyon emekli açlık sınırının altında maaş alıyor. 1100 TL olarak ödeneceği açıklanan bayram ikramiyelerine de zam yapılmadı. Emekliler geçinemiyoruz diyerek isyanda, emekliler bayramda bırakın şekeri tatlıyı evlerine ekmek götüremeyecek durumdalar. Biliyorsunuz şekerde karne dönemi de başladı. Şekerleme ve meyve suyu üreten fabrikalar fabrikalardan dilenci gibi şeker dileniyoruz diyerek isyan ediyorlar. Ve piyasada geçen yıl 50 kiloluk bir torba şekerin fiyatı 200 lirayken şimdi 800 lira. Emeklilerden yaşlılara, çocuklardan gençlere, esnaftan emekçiye ve işçiye kadar toplumun %90'ı derin bir yoksulluk içerisinde. Bir taraftan faturalarını ödeyemeyen halkın eylemleri, diğer taraftan geçinemeyen emekçilerin protestoları, barınamıyoruz diye meydanlara akan öğrenciler, tencerede taş kaynatıyoruz diye emeklilerin isyanı. İşte derin yoksulluğun Türkiye'deki resmi. Türkiye'nin içerisinde olduğu derin yoksulluğun temel sebebi elbette ki savaş ekonomisidir. Bugün Türkiye'de her 3 çocuktan biri derin yoksulluk içerisindeyse, çocuklar bu ülkede aç yatıyorsa bunun temel sebebi savaş ekonomisidir. Ekonomideki tüm göstergeler savaş ekonomisinin yıkım getirdiğini gösteriyor. Savaşa devasa bütçelerin ayrıldığı her dönem Türkiye daha da yoksullaşmıştır. 2013 ve 2015 yılları arasında herkesin barış umudunu taşıdığı Savaş bütçesinin azaldığı dönemde Türkiye'deki refah seviyesi şimdinin tam 6 katıydı. Çünkü o günden bugüne savaş bütçesi 6 kat arttırıldı. O dönemden savaşa ayrılan bütçe 50 milyar iken bugün bu bütçe 290 milyar liraya kadar çıkmış durumda. Diğer bir iktisadi rakama bakalım. Türkiye'nin milli gelir seviyesi. İşte savaş süreçleri birbirine bağlı. Savaşın büyüdüğü her dönem milli gelir düşmekte. Türkiye'de milli gelirin dünyadaki sıralaması 23'tür. Ancak barışın konuşulduğu 2012 ve 2016 yılları arasında Türkiye milli gelirin dünyadaki sıralaması 16 idi. Bu iktisadi rakamlar bize açık bir biçimde savaş ekonomisinin bu ülkedeki her yurttaşın her geçen gün daha fazla yoksullaşması neden olduğunu açık bir biçimde gösteriyor. Bu bayramda sevdiklerimizin yanına gitmek için bilet alamıyorsak, eve şeker ve tatlı gibi temel ihtiyaçları götüremiyorsak bugün Kürtlerin yaşam alanlarının bombalanmasıyla bağını görmek zorundayız. Savaşa rıza göstermek her bir yurttaşın yoksullaşmasına neden olmaktadır. İşte bu tablo içerisinde 2 gün sonra da 1 Mayıs'ı kutlayacağız. 1 Mayıs yaratılan bu yıkım tablosuna itirazımızı dillendireceğimiz, mücadeleyi ortaklaştıracağımız alanlara dönüşecek. Çünkü biliyoruz ki savaşın derinleştirdiği ekonomik krizin faturasını emekçiler, yoksul halk ödüyor. Bu fatura gün be günde ağırlaşıyor. İktidar emekçileri açlık ve işsizlik kıskacını alarak intiharlara, ölümlere sürüklemektedir. Yandaş sermayenin bir dediğini iki etmeyen, onlara her gün yeni rant alanları sağlayan, borçlarını sıfırlayan iktidar, emekçilerin haklı talepleriyle sermaye işbirliği yaparak yok saymaya, susturmaya çalışmaktadır. Sefalet ücretine, güvencesizliğe, sendikasızlaşmaya, esnek çalışmaya karşı emekçilerin itirazları işten atma tehdidiyle bastırılmaya çalışılmaktadır. Buna ne Türkiye halkları rıza gösterecek ne de biz izin vereceğiz. Ülke tarihinin en büyük istihdam ve gelir kaybının yaşandığı krize karşı emeğiyle geçimini sağlayanlar, işsizler, güvencesizler başta olmak üzere emekçi halklarımız taleplerini 1 Mayıs ve Nevroz alanlarında yükselen özgürlük talepleri, 1 Mayıs meydanlarının direniş ve mücadele talepleri birleşerek iktidarın sömürü düzenine dur diyecektir. Bu adaletsiz düzene, bu sömürü sistemine, bu savaşa itirazımız var. İşimize, aşımıza göz koyanlara itirazımız var. 1 Mayıs 1977'de yitirdiğimiz canlarımızı unutmamak ve hesap sormak için iş, aş, adalet ve özgürlük için Nevroz ruhuyla 1 Mayıs'ta emek ve demokrasi güçleri birlikte 1 Mayıs alanlarında, meydanlarında olacağız.
Birêz çapemênên hêja wek hûn jî zanin yekî Gulanê Roja Kedkaran li pêşiya me ye. Em bi hêza 8 Adar û Newrozê niha jî ber bi yekî Gulanê ve diçin. Em bi hemû hêz û baweriyê xwe di yekî Gulanê de li qada bin û mafên xwe biparêzin. Me got em ê pergala mêtinger biguherînin û ji bo keda xwe, azadiya xwe, kar û debara xwe em ê qadên yekî Gulanê tije bikin. Polîtîkayên şer bandora herî zêde li ser aboriyê dike û hemû çavkaniyên wî welatê di wî şerî de tên bikaranîn. Loma jî krîzekî aborî ya mezin heye niha jî. Em ê yekî Gulanê de li her derê de van polîtîkayan teşhîr bikin, bertekê xwe li van hemberî van polîtîkayên nîşan bidin. Ji bo wê jî em ê dengê xwe li her derê de li dijî van polîtîkayan bilind bikin. Em ê bangî hemû gelan dikin, werin em ê di yekî Gulanê de bi hemû reng û dengê xwe li qada bixemlînin.